Merhaba mitoloji meraklıları. İnsanın ve özellikle de kadının yaratılışı çok tartışmalı konu malum. Mitolojide nasılmış bakalım. Bu hikayemizde başlıca karakterlerimiz şunlar: Prometheus, Epimetheus, Zeus ve Pandora. Prometheus ve Epimetheus iki kardeş titan. İnsanları yaratma ve doğadaki canlılara yetenek dağıtma görevi onlara verilmiştir. Zeus tanrıların tanrısı, en güçlü tanrı. Gök ve şimşek tanrısı olduğu için çoğunlukla elinde bir şimşekle resmedilir. Pandora ilk kadın insan. Hikaye şöyle. Prometheus insanları balçık ve suya şekil vererek yaratır. Görünüşlerini tanrılara benzetir. Epimetheus da hayvanlara ve insanlara yeteneklerini dağıtır. Ancak tüm önemli özellikleri hayvanlara verdiğini fark eder. Hayvanlar çok uzakları görebiliyor, çok iyi koku alabiliyor ve çok hızlı koşup avlanabiliyorlardır. İnsanlar ise verebileceği hiçbir şey kalmamıştır. Bunun üstüne kardeşi Prometheus Olimpos dağından, yani tanrıların evinden ateşi çalıp insanlara verir ve onu kullanmayı öğretir. Bu sayede insanlar alet yapabilmeye, ısınmaya ve yiyecek pişirmeye başlarlar. Kendilerinden ateşin çalınmasını çok kızan Zeus, oğlu demircilik ve ateş tanrısı Hephaistos'a bir kadın yaratmasını emreder. Hephaistos çamur ve suyu karıştırıp tanrıçalara benzeyen bir şekil verir. Ruh yerine de bir kıvılcım üfleyerek ilk kadını yaratır. Tanrıçalar ona güzelliklerinden bahşederler. Ona zarafet, cazibe ve çeşitli mücevherler hediye ederler. Göz alıcı, güzeller güzeli bir kadın olmuştur o artık. Ona tanrıların armağanı anlamına gelen Pandora adını verirler. Zeus, Pandora'yı Epimetheus'a hediye olarak gönderir. Eline de bir kavanoz verir. Pandora kavanozu da yeryüzüne götürmelidir. Ancak asla ama asla açmamalıdır. Epimetheus, Pandora'nın güzelliğini görür görmez ona aşık olur ve onunla evlenmek ister. Kardeşi Prometheus bunun Zeus'un bir oyunu olabileceğini, ona güvenmemesini söylese de Epimetheus'un aşktan gözü kör olmuştur bir kere, evlenirler. Ancak bir gün Pandora merakına yenik düşer ve Zeus'un verdiği kavanozu açar. Açar açmaz kavanozun içinde saklı duran tüm kötülükler, ölüm, kıtlık, salgın hastalık, kin, nefret, yalan hepsi serbest kalır. Dünyayı sarmaya başlarlar. Pandora durumu anlayıp kavanozu zorla kapatır. Ancak içeride sadece umut kalmıştır. Zamanla bu hikaye anlatılırken kavanoz kutu olarak söylenmeye başlamıştır. Pandora'nın kutusunu açmak ifadesini günlük hayatta bir konuda gizli kalan şeylerin ortaya saçılacağı ve sonun kötü olacağı anlamında kullanırız. Ta antik çağlardan kalma bir uyarı olarak dilimize yerleşmiştir. Siz sergi müze gezerken elinde bir kutu ya da kavanoz tutan kadın görürseniz Pandora'yı tanıyın yeter. Pandora, tanrıların armağanı, ilk kadın, güzelliğini tanrıçalardan alan kadın. E kendime isim olarak neden onu seçtim sandınız? <laughs> Bir sonraki bölümde narsistliği ve Narsissus'u işlemek şart oldu şimdi.